Bir taş attım tencereye tak dedi. Puh. Bak oğlum rahat dur. Oğlum ben sana diyorum rahat dur diye. Arkadaşlar abone olun. Ya bir git de video çekek, şuna bak ya. Sil aslanım sil. Oo, tırımız da bayağı bir güzel oldu. Vallahi abi okullarda tatil oldu. Babam beni sanayiye gönderdi. Çalış işte, çalışmak güzeldir de sen niye sanayiye geldin? Vallahi abi 10 tane zayıfım var, sınıfta kaldım. Anasının 10 tane nasıl zayıfım var? Zaten 11 tane ders var. Vallahi abi bir tek müzikten geçtim. Geriye kalan hepsinden kaldım. Ay ben senin kafana sokayım. Arkadaşlar sizin karneler nasıl? İnşallah sınıfı geçmişsinizdir. Yorumlarda karneleri iyi olanlara kalp atacağım abi. Karnem güzel diyebilirsiniz. Sorması ayıp, hangi dersin güzel acaba? Vallahi abi bir tek müzik dersim güzel. Oo, müziğini yani güzel şarkı söyleyebiliyor. Tamam bak şöyle söyleyeyim. Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptım sana, yaranamadım.
Kafanı
Allah kahretsin senin. Bunu keşke müzik dersinden de bırakaydınız. Vallahi yoruldum, sıkıldım ya. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz video hoş geldiniz. Ulan uzun süredir yoktuk demişler ki öldü. Şimdi desinler. Kral geri döndü. Havada bayağı bir sıcak arkadaşlar. Dikkat edin kafanıza güneş geçmesin. Aha lan telefon çalıyor.
Alo, selamünaleyküm.
Aleyküm selam amca, buyur.
Niye beni arıyorlar lan gerizekalı?
Amca ben seni aramadım. Sen beni aradın.
He, senin kaynanan duruyor mu?
Ya ne yapacaksın kaynanamı, gözünü seveyim.
Ha senin adın Osman değil mi?
Yok dayı, ben Oğuzhan.
He he, ben seni biliyorum Oğuzhan, sen benim torunum olsan.
Dede?
Torunum.
Ah canım dedem, vah canım dedem. Dede sen ölmedin mi?
Ne ölmesi lan gerizekalı?
Biz senin cenazene geldik.
Allah belanı versin senin torun gibi. Çabuk köye gel lan gerizekalı.
Tamam dedeciğim, işi gücü bırakıp yanına geliyor. Lan Faruk bırak tırı silmeyi, dedem yaşıyormuş, köye gidiyor. Facebook, Facebook, her gün arayıp durdum Facebook.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Haydi bakayım, kolay gelsin, kolay gelsin. Şöyle bir kornayı yaka yaka da gidelim arkadaşlar. Dedem aradı çağırdı, gitmez miyim? Tabii ki giderim. Uzun süredir de video çekmiyorduk arkadaşlar. Çünkü bayağı bir işlerimiz vardı. Olsun, yapacak bir şey yok. Şu anda tekrardan karşınızdayım. Sürekli söylüyorsunuz abi neredesin? Abi İmdat TV'ye ne oldu? Arkadaşlar artık bunu size söylemem lazım. İmdat TV evlendi. 5 tane çocuğu var arkadaşlar. Çocuk bakıyor, ondan da video çekemiyor. Gidip ona da yazabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün diye. <laughs> Biz de yola çıktık gidiyoruz. Hayırlısı. Şöyle bir tırımızı da göstereyim. Abi tırın güzelliğine baksana ya. Dosta güven, düşmana korku vermeye devam ediyor. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Vallahi arkadaşlar dedemin ölmediğine çok sevindim ya. Dedem yaşıyormuş arkadaşlar. Haydi bakalım yapıştırdık gidiyoruz. Bakalım köyde başımıza neler gelecek. Dedemi uzun süredir görmüyordum. Size de gerçi uzun süredir görüşmüyorduk arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Siz karneleri aldınız. Biz de geri döndük abi. Karneler iyidir inşallah. Çocuğun 10 tane zayıfı varmış. Bir tek müzik dersi mi izliyor? Söylediği şarkıya bak. Vallahi keşke müzik dersinden de kalaydı. Full modifiyeli tırımızla köye doğru yapıştırdık gidiyoruz. Şu tırın güzelliğine baksana ya abi ya. Vallahi tam bir saplamacı makinesi olduğunu söyleyebilirim. Dert var gelir geçer. Mercedes var deler geçer. Havalar bayağı bir sıcak arkadaşlar. En sonunda ne yapacağım biliyor musun? Bak camı açacağım. Adanalılar gibi güneşe Aha böyle sıkacağım yani. Olacağı bu arkadaşlar yani. Ne yapalım yani. Hava sıcak, siz de kendinize dikkat edin. Kafanıza güneş geçmesin. Bakalım tırımızla yapıştırdık. Köye doğru gidiyoruz inşallah. Ulan koca tırla da köye gitmezsin. Tabi arkadaşlar dedem arayınca pılımızı pırtamızı toplayız gidiyoruz. Biz daha ne yapalım ya. İlerleyen bölümlerde daha güzel de videolar gelecek inşallah. Köyden de size videolar çekmek istiyorum. Hani köy videolarını özlemişsinizdir. Ulan millet tatile gidiyor, denize giriyor, ne bileyim arkadaşlar yani eğleniyor. Biz tatilde çalışıyoruz. Bravo, çocuğu tatilde sanayiye vermişler ya. Gerçi arkadaşlar onda adam olsun diye vermişler yani 10 tane zayıfla. Tabi sanayi verler. Siz nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Malum okullar tatil olduğu için herkes bir yerlere gidiyor. Köye gidenler varsa köye gidiyorum yazsınlar. Tatile gidiyorum diyen tatile gitsin. Pek pek aramızda tatile gidecek olan sanmıyorum ama varsa yine yorumlarda. Ama köy tatil değil abi. Hani her zaman ne diyorlar? Tatilde köye gideceğiz. Abi tatilde köye gidilir mi ya? Tatilde gezmeye gidilir. Memlekete de gidilir ama sıcak daha öyle gidip suya girmek lazım abi. Biz çalışıyoruz arkadaşlar. Hem de tatili tırla gidiyoruz yani. Puh, Allah kahretsin böyle şansı kaderi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu bizim şansımız kaderimiz diyerekten millet manita sarar. Beni dedem arıyor arkadaşlar. Bu da bizim kaderimiz yani. Yapacak bir şey yok. Haydi bakayım, haydi hacı abi. Buradan sollamaya gider miyiz lan? Oo, ileride bir karpuzcu var arkadaşlar. Karpuzcuda duralım. Bir de güzelce karpuz alalım. Dedem karpuzu çok seviyor. Şöyle bir tekrardan makas ata ata gidelim arkadaşlar. Siz yine fazla makas atmayın abi. Trafikte böyle şeyler çok tehlikeli, riskli. Bakayım şöyle bir karpuzcuya. Oo, selamünaleyküm. Ya bu video normal standart gelişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki bölümlerde daha güzel ve eğlenceli videolar gelecek inşallah. Tabi nasipse. Bunların hepsi nasip kısmet. Bakacağız yani. Hadi abi hadi ya. Gitmiyor ki gitsin. Hadi ya. Hava zaten sıcak. Zaten 708 kilometre daha yolumuz var. Vallahi bıktık, bir değişiklik olsun ya. Vallahi en sonunda dayanamıyorum arkadaşlar. Hepsini sollayacağım. Aç şöyle bir sol şeridi. Aç aç aç, biz jetçiyiz abi ya. Hakkını vere vere yapıştıra yapıştıra gitmeye devam ediyoruz. Ya çık ortalığı inlet ya da çekil kenara sadece seyret, görüyor musun bak. Eski usta şoförlerden kim kaldı? Bir tek ben kaldım arkadaşlar. Şuradan şöyle girer miyiz? Bak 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 oğlum ne güzel gidiyoruz ya. Tak abi vitesi de 5'e. Oh bak ya böyle gideceksin ya, yapıştıra yapıştıra gideceksin. Bas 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 yapıştır. Vallahi arkadaşlar rahatladım ya. İnsan bir de trafikte arkadaşlar daha çok daralıyor. Zaten hava sıcak. Bir de trafik var. Yani bir sürü bela oluyor. Bakın arkadaşlar burada da ne var? Videonun başında zaten gördünüz. Bir de her şey eksikmiş gibi. Bir de bu geldi ya. Şuna bak ya. Başı kötü ayrı oynuyor arkadaşlar. Bu ne lanet bir şeydi. Bu arkadaşlar bana doğum günü hediyesi. İmdat TV bana doğum günü hediyesi olarak göndermiş bunu. Buradan da İmdat TV'nin yapacağı işi böyle hediye mi olur ya? Şuna bak. Allah Allah. Lan konuşma oğlum. Rahat dur. Arkadaşlar bak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Buradan dedeme de selamlar.
Dedeme de selamlar.
Ya sus artık, lanet olsun ya.
Lanet olsun ya.
Ha, böyle bir oyuncak mı olur? Şuna bak arkadaşlar, ayrı ayrı değiş ananı avradını. Oyuncağa bakarken kaza yaptım. Defol git buradan lan.
Şuna bak arkadaşlar, ayrı ayrı değiş ananı avradını. Oyuncağa bakarken kaza yaptım.
Oğlum bu dans da ediyormuş ya. Ben bunu yeni keşfettim. Bu ne? Mal mal hareketler yapıyor. Bu ne? Ha. Değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Vallahi ben bunu yeni keşfettim. Burada tuşu var. Basıyorsunuz aslında müzik çalıyor. Pezevenk başımıza TikTokçu olacak. Kapat da yolumuza gidelim ya. Şuna bak, yolun ortasında durduk. Oyuncakla oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yolcu yolunda gerek diyerekten ben köye yapıştırdım gidiyorum. Bu video böyleydi. Güzel bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Geri dönmemizin şerefine diyerekten bir sonraki videoda ne olur ne biter bilmiyorum. İnşallah güzel şeyler olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Tatilde nereye gidiyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bay bay. Ananı avradını. Biz bu tatilde dedemin yanına değil de ahirete gidecekmişiz gibi geliyor da. Abi deniz çok iyi değil mi ya? Şuna bak ya. Vallahi ferah ferah arkadaşlar. Ben de gideyim şurada bir denize gireyim arkadaşlar. Yani çırılçıplak bir şey yani. Denize girelim yani. Ferahlayalım. Haydi hoşça kalın. Bay bay.